Bad Blood simülasyonu 3. gününden merhabalar arkadaşlar. Kadınlar maçlarını geride bıraktık aslında. Şimdi erkek maçlarına girişeceğiz. Bu 3. gün güzel bir birebir maçımız var. Bence çok keyifli olacak. Açık söyleyeyim. Bakalım gerçekte çok keyifli olacağını düşünüyorum. Burada nasıl olacak? Simülasyonda nasıl olacak? Vakit kaybetmeden isterseniz gelin başlayalım. Let's go. Finn Balor, Damian Priest. Tabii şimdi oyunda böyle hani Terror Twins falan filan da olmadığı için çok oralara müdahil olacağını zannetmiyorum. Ama görelim bakalım. Prince. Geliyor. Sizce Demon olur mu mesela? Ne zaman Demon olur? Yakın mıdır?
Here comes Finn Balor, one of the most talented competitors around with a darker edge than ever.
Yoksa hiç olmayacak mı? Demon havası size de gitmedi mi ya? Ha?
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring,
Olur mu olmaz mı? Söyleyin bakalım.
the Judgment Day, from Bray County, Wicklow area, weighing in at
Bu arada kemer <laughs> ya bir şey diyeceğim. Bazen ben gerçekten düşünüyorum. Ulan harbiden de mesela şu an bu şey seçerken Finn Balor böyle. Dedim aa Finn Balor şampiyondu lan.
Champions.
Unuttum biliyor musun? Finn Balor'ın şu an <laughs> ya tag team kemerleri gerçekten JD McDonagh o kadar unutuyorum ki, o kadar yokmuş gibi ki.
To have such a deep connection with the WWE Universe. All that away with this action.
Çok ilginç geliyor bana ya. Tag teamleri gerçekten çok arka plana atmadılar mı sizce de?
I'd argue that was the smartest thing that Balor's ever done.
Ya şimdi SmackDown'da güzel bir tag team maçı olacak, onu da söyleyeyim.
Finn used to be the guy who let glory slip through his fingers, who fell just short of expectations.
Wow.
But now he's living up to his hype and much more.
Şu an şöyle bir hatırlatma da yapayım. Ben son Raw'dan öncesinde çekiyorum bunları, haberiniz olsun.
Balor famously became the first ever Universal Champion, but had to surrender the title to injury.
O yüzden de hani Raw'da önemli bir şey olur. Bir maç daha eklenir.
He's had some measure of success since then, but he's become bitter, he's become jaded.
Günther'dir, Sami Zayn'dir falan bilmiyorum. Onun olmayacağını tahmin edebilirsiniz herhalde burada.
You speak lies, Cole. Finn Balor simply realigned his values.
Evet.
He knows now what he must do to return to the mountaintop, and he's more prepared to do so.
Finn Balor. Tamam ya. Finn Balor götürecek gibi duruyor. Bakalım ya. Vallahi Damian Priest de aslında olayları çok iyi.
His victory tonight over Damian Priest.
Finn Balor geldi. Sırada Damian Priest. Tabii şimdi Judgment Day mevzuları.
The punishment of the Judgment Day is here.
Wow.
Damian Priest, an intimidating figure who prides himself on being pure evil.
Damian Priest. Eski Dünya Ağır Siklet Şampiyonu. WWE Dünya Ağır Siklet Şampiyonu Damian Priest.
And his opponent representing
Kanatlanmaya geldi.
Judgment Day from New York City, weighing in at 249 pounds, Damian
Kanatlanarak buralara geldi. Tip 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 tip. Adım adım yürüyün. Yürü ringe.
Priest is bristling with confidence as always.
Geliyorsun. Bakalım galip gelecek misin?
Damian doesn't think there's anyone who can truly stand up to him.
Çok büyük bir ihanete uğradı.
The Money in the Bank winner, multiple championship reigns, Priest's resume does speak for itself.
Gerçekten çok büyük bir ihanetti bu arada. Onu da söylemem lazım. Finn Balor'dan aldığı bu ihanet.
And it says, I am to be feared.
Ama çok da zorlayacağını düşünmüyorum onu. Çünkü Yok ya, bilemiyorum Finn Balor şimdi. Gir bakalım ringe. Hareketini çek. Ok atacağım mı? Hı? Atmayacağım mı? Şöyle şöyle hareketler yapıyordun ya bir ara. <laughs>
The unbridled power.
Oğlum bu Judgment Day hareketi ya. Neyse. Kemer yok. Finn, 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 Finn. Hadi bakalım. Finn Balor, Damian Priest. Başlayalım.
Two men that know each other very, very well from their time in the Judgment Day.
Birbirini çok iyi tanıyan iki adam dedi.
Damian Priest, Finn Balor, one-on-one action.
Bak bu detay oyunda verilmiş olsa da şu an gerçekte Bad Blood izlerken falan da bunu göreceğiz bu arada.
That's the understatement of the century, Cole. Priest and Balor have driven up and down the roads together, becoming as close
Çok önemli çünkü ya.
Snapmare right into the...
Bad Blood. Birisi yes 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 yapıyor. Bu arada bu yes'in telif hakkı WWE'de diye biliyorum.
Whoa, whoa, look at that. And somehow he's able to work his way out of the hold.
Hatta bununla ilgili problem yaşanmış. Eski haftalık gündem sohbetlerden birinde falan bahsetmiştim diye hatırlıyorum buna. Bryan Danielson bu Yes'in telif hakkını satın almak istemiş ki rahatça yapılabilsin, yapayım falan diye ama olmuyor.
He had it scouted. Priest able to adapt.
Ya seyirciler bağımsız istediğini yapar zaten de.
One response after another, back and forth we go.
Ama güreşçi tabii böyle bir şey olunca olmuyor yani yes muhabbeti.
Finn Balor might not ever win a bar fight against Damian Priest, but let's not forget that Finn is a very dangerous man.
Farklı bir şey çevirebilirsin, problem olmaz ama ya böyle şeylerin bile telifi var işte, çok ilginç değil mi ya?
If he sees a weakness in Priest, he's going to pounce. He's going to target that weakness and work it until Priest is either begging for mercy or out like a light.
Bu bana ait. Sen bir şey yapıyorsun, bana ait.
Just keep that in mind.
Evet arkadaşlar, yayınlarda öksürmek bana aittir. <laughs> Kalıcı kaldı bende ya, bu bakalım nereye kadar öksüreceğim.
Stretching and tearing at all the ligaments in the leg. And Priest is being controlled here.
Düm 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 düm. Finn Balor ne yapacak?
Balor unrelenting on Priest, refusing to back down for even a moment.
Damian Priest.
Back elbow blows that one up.
Çok alakasız şekilde maça Judgment Day karışıyorum işte. Şu an zaten ikisi de oyun bünyesinde Judgment Day'de, <laughs> oyunda Judgment Day bünyesinde oldukları için. Yani bir şey pek mümkün değil bu arada.
Taking it outside the ring now.
Outside the ring.
Boom, what impact.
Kafa gitti.
Oh, what a kick.
What?
Elbow drop right on point.
Elbow. Olmadı.
Balor shows the wherewithal.
Finn Balor.
Whip back into the ring.
Damian.
Balor not exactly looking like the best version of himself after that one.
Damian. Hop güm.
Damian looking to...
He could pin his opponent right here.
Bitti mi? One.
Stops the count before a two.
No.
I can't believe the ref didn't get two here.
Rumble olsa elenmişti. Bir kere daha hatırlatayım. Count-out'ları kapattım arkadaşlar. Hiçbir maçta count-out görmeyeceksiniz.
Outside the ring now. He has no need to rush.
Olası şeyleri engellemek açısından işte bug'ları, bug'ları, saçma sapan şeyler orada kalıyorlar orada ve count-out da bitiyor ya. Bütün keyfin gidiyor ondan sonra.
Target acquired and destroyed.
Ama gerçekçiliği götürüyorsun. Ne yapabilirim? O da gerçekçi değil ki. Adamın ayağı takılıyor, dönemiyor. Böyle böyle kalıyor kalıyor.
Two-blade attack on the knee.
Count out oluyor. Olmaz. Güm.
Knife edge chop
Reaksiyonları, o sesi beni yeriyor. My Jam sesi o ya. Böyle kötü maçlarda hıı diye bir ses geliyor böyle. Hatırlıyor musunuz? O yıldızın düşük olduğu maçlarda tam o sesti demek. Uf, boşa gitti. Flashlar patlamıştı bir de. Springboard.
Can you believe this?
Do, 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 do.
This could also light a fire under you, make you fight even harder.
Finn Balor.
Some pain following that attack. Even more precise offense from Finn there.
Size.
Right on the arm. Measuring.
Çene kırıldı.
Face stomp.
Hadi geçmiş olsun.
Uh-oh.
Hop. Kalktı.
Fought back with a punch to the gut.
Bir dakika.
Hoisted up and driven down with the tombstone slam.
Bitirir mi? Bitirmez. 2. 3 olmadı.
How? How? Priest
This is awesome.
Final punishment to Balor.
Biter mi? Hadi buyurun arkadaşlar. South of Heaven gelemedi Finn Balor'dan reverse. Ya Demon'ın bütün havası gitti be. Uf. Wow. Demon önce Roman'a kaybetti. İp koparak. Sonra Edge'e kaybetti. Çünkü Demon'ın olayı yenilmezliğiydi ya. Demon yenilmiyordu. Şu an yenildi. Bir kere iki oldu artık yani. Ama yarın öbür gün bir Demon görürüz, bir şey olur. İşler değişir. Mesela Damian Priest bence Damian Priest Demon yenebilecek biri değil bu arada.
Not been kind to him.
Finn Balor bile Damian Priest'i yenebilir bence.
Punishing Finn Balor at this point.
Ama
Shoulder tackle after shoulder tackle. Stomp to the gut. Takes their breath
yok ya, Damian Priest yenemez Demon'ı. Şu an bir düşündüm de böyle, ulan acaba bir şey olur mu falan diye. Yok. O kadar da değil.
My goodness, what an impactful STO.
Edge'le maçında ciddi bir sakatlık falan vardı ama.
And a bad time for Priest to find himself on the defensive. Yeah, Balor wants to wreak as much havoc on his opponent as possible.
İndirir mi? Vur. Bitmez herhalde lan. 1, 2 olmadı. Bir South of Heaven gelmeden bitmez gibi geliyor bana Damian Priest. Alamaz gibi geliyor.
Must be kept on. Elbow drop.
Two, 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 two.
I have no Balor and Priest are even Still able to function.
Kaldır onu. Hadi bakalım.
They just want to fight. He's got him in the crosshairs.
Geliyor. Geliyor.
Flying. Diving off the top with the heel kick.
Geçmiş olsun. Flashlar patlıyor. Şu oyunda şunu çok seviyorum ya.
And Finn heads him off at the pass.
Daha önceki oyunda yoktu galiba, değil mi?
Big knee to the midsection.
Finisher dışı önemli bir an, önemli bir hareket falan geleceği zaman flash patlaması ya da ben unutmuşum varsa da yani.
Balor setting up.
Hop güm.
Brainbuster.
Gitti mi? Aa, geliyor. Hadi buyur.
I don't like the look in his eye here, folks.
Coup de grace. Arkadaşlar gelemedi. Ulan yapacakmışsın gibi niye ya kan.
Forearm right to the jaw.
Kan.
Jeez, Damian is really leaking now.
Bad Blood'da kan arkadaşlar. Galiba ilk defa. Tabii önceki iki maçta kanamamıştı, değil mi?
Climbing up to the top now.
Bilmem.
Eyes in the drop zone.
Hop, coup de grace.
Coup de grace. Balor could take this one.
Bitti. Bitti.
The cover.
Finn Balor 1, 2, 3. Finn Balor Damian Priest'i yendi.
Wins.
Geçen senenin intikamını aldı.
Here is your winner.
Balor kemeri almaya şu kadar yaklaşmıştı ya. Damian Priest sürekli yok işte bir dikkat dağınıklığı yok ıvırdır zıvırdır falan. Bu sefer acımadı.
Epic. Priest and Balor pushed each other to their limits, but in the end, it was all Balor.
Acımadı Finn Balor. Maçı kazandı. Bakalım feud nasıl devam edecek bilmiyorum.
Hard hitting, no holding back.
Evet. Bad Blood'ın 3. maçı daha bitti.
I can't wait to see this again.
3. maçı da bitti. Şimdi sıradaki maç için ertesi günü beklememiz gerekecek tabii ki. Let's go. Finn Balor tamam ya. Pozunu da verdi. Bakalım gerçekte kazanabilecek mi? O beni meraklandırıyor.